Abi.
Hepini, hepin, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bunu oynayacağız. Arkadaşlar kardeşim elimi çaldı. Arkadaşlar ne olur o?
Elini çaldım abi, vermiyorum.
Arkadaşlar birisi benim elimi aldı. Arkadaşlar kardeşim benim elimi aldı.
Al abi. Al.
Bıraksın onu, alacağım onu şimdi.
Ben de kendi kolumu alayım. Abi kavga çıktı, kaç. Gel ormana gidelim. Lan kolumu gördüm, iki kolum oldu. Lan. Lan.
Aa, benim kendi elim ver.
Lan şurada. Lan kolumu çaldı. Lan kolumu çaldı abi.
Arkadaşlar ben üstüme bir bırakayım.
Lan çık in lan.
Tamam. Bir bir sus.
Şerefsiz. Ver lan. Abi ver elini. Ya versene elini.
Hı, arkadaşlar üstüme alsın. Arkadaşlar ormana doğru gidelim. Belki burada gelir. Başkalarının belki şeylerini buluruz. Kıyafetlerini. Aha buldum. Çalmaya hazır kıyafetler arkadaşlar.
İyi mi? Heh, verdi kolumu.
Abileri.
Lan al parçanı, alıyorlar. Dur ben geliyorum kolumla. Adam.
Arkadaşlar biz sağ el bulamadık ya.
Neredesin?
Arkadaşlar adama bakın. Gövdesini bulamamış. Bakın burada ne buldum. Alak. Benimkini bulunca bırakırım. Arkadaşlar bakın çalıyoruz. Çalmak bizim işimiz. Arkadaşlar yüzüm, kolum benim al, bacaklar benim değil. Bir tane bacağı çaldım.
Abi bu benim. Bu değil. Değil. Başkasının bu. Bak adı yazıyor.
Biliyorum biliyorum. Aha. Bir kol daha. Yeah.
Başkaları
Arkadaşlar uçuyorum. Bacaklarım yok. Ya benim bacağım var mı?
bacağını biliyor musun lan? Bacaksız adam oldum.
Arkadaşlar buraya girebiliyoruz mu? Hı, girdim.
Gel seni başka bir yere götüreyim. Orada bularsın belki. Ben hızlı koşuyorum senden. Arkamdan sakın ayrılma. Tamam.
O anda ben arkadaşlar.
Ne yaptın lan? Ya böyle bir şey olmaz ya. Senin yapacağın.
Arkadaşlar ben nereye geldim?
Senin bacağını
Arkadaşlar buraya nasıl gireceğiz?
Robux.
Roblox'luymuş.
Ya tsunami ne ama?
Uyur tsunami geliyor. Tsunami nereden geliyor la?
Ben biliyorum. Geliyor, geliyor lan. Geliyor.
Arkadaşlar. Ha oradan geliyormuş. Ya bil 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 bil. Aa öldü.
Üzeri lan.
Öldü mü?
Parçalarını al çabuk. Nerede öldü?
Parçalarım nerede?
Nerede öldüysen oradadır.
Tamam vücudumu buldum.
Bütün her şeyimi alıyorum. Al.
Arkadaşlar çıplak oldum.
Ha.
O tsunami'yi oynamayacağım arkadaşlar. O tsunami hayırdır? Şurada yüzeyim bari.
Oranın altında gizli geçit var.
Arkadaşlar gizli geçit varmış. Girdim.
Gel. Bak. Bak. Gördün. Ama burada bir hiçbir şey çıkmıyor. Lan batıyoruz ha bazen.
Aynen batıyoruz arkadaşlar. Aa uçuyor. Arkadaşlar kıyafetim uçtu.
Bacağımı buldum ben, tamamım. Başkasının bacağını aldım.
Heh, aldım arkadaşlar. Arkadaşlar ben niye böyle görünüyorum ya?
Onu at şey yap. Şuradan atılıyor bas. Ama sakın havuzda at.
Biliyorum ben oradan havuzda atınca üste çıkıyor arkadaşlar.
Alınmıyor ama.
Alınıyor üste çıkınca.
Senin neyin eksik? Bacağın.
İki bacağım bir de sağ kolum.
Benim bir iki kolum tamam.
Arkadaşlar ağacın üstünde bir şey var.
Sadece
Vallahi bir şey var ağacın üstünde.
bazen gıcıklık yapıyorlar. Başkasının eşyasını oraya koyuyorlar. Git bir bak. Lan kolumu gördüm.
Birisi aldı, bir kız alıyor. Bir kız bir bacak attı bir kız. Onu giyeyim hemen de saklayayım.
Vücudum kayboldu.
Aa arkadaşlar kendi ayağımı üstte saklamışlar. Vallahi benim ayağım değil mi o? Benim ağacın üstünden ayağım çıktı. Kız ayağımı attı üstten sağ olsun. Prolar buraya geçebiliyor arkadaşlar. Noob'ları ise
Vücudum bir anda kaybolan. Kayboldu.
buradan atlayalım.
Ben burada bir şey biliyorum. Burada gizli geçit var, seni oraya götüreceğim. Ama çıkması zor. Çıkamıyorsun. Ben bir kere çıktım şerefsizlik yapıp. Sonra benim değil mi? Çık lan. Al.
Nerede hani?
Bak. Bak. Sen nerelerdesin, ben biliyorum. Ondan uzaklaş.
Tornado ondan uzak dur.
Hor. Hortum hortum.
Ya ben yine öldüm.
Lan hortumdan kaçamıyorsun.
Evet kaçamıyorum.
Çok kolay.
Hemen geleyim şunları. Aa, bu benim değilmiş. Ah sana bir kolunu bul.
Ben ben ölüp çıktım.
Aa kollarımı buldum. Birisinin kolunu aldım yanlışlıkla arkadaşlar. Sağ koluma bir kızım bıraktım. Ama onu saklayacağım. Canım istedi.
Ver lan o kolunu.
Çakallık benim işimdir. İnşallah hiç bulamaz.
Abi resim çektim geldim, bacağımı buldum direkt.
Ben de. Aha birisi ayağımı ağacın üstüne atmış. Yok benim değilmiş ama benimkinin aynısı. Bir şey olmaz.
Ben ondan iki tane gördüm lan.
Doruk Efe diye birisinin. Bir şey olmaz, artık benim oldu.
Ben ondan üç yüz tane gördüm.
Arkadaşlar artık benim oldu bu.
Ben ondan bayağı bir gördüm he, o bacaktan.
Benim bacağım gibi davranacağım arkadaşlar.
Bak anlarlarsa kötü olursun. Yumruklarla.
Kötü olurum. Hayır hiçbir şey yapamam. Yumruklama yok ki oyunda.
Var. Robux'lar var bak.
Ama belki Robux'lar yok.
Var. Bazıları beni tokatladı.
İşte noob olduğu için kardeşim arkadaşlar.
Pro'yum arkadaşlar.
Yalan atıyor arkadaşlar, ben ondan beş tur daha öndeyim. Tüm şeylerde. Parkurlarda.
Vücudumu buldum ya bu.
Aha gerçek ayağımı buldum. Benim ayağımdır inşallah. Doruk Efe'nin iki ayağı. İkinci bacağını bulduk arkadaşlar. Doruk Efe diye bir tane çocuğun.
Ben de benimkini.
Daha ayağını çaldığım çocuğun ikinci ayağını buldum. Bu üste çıkmam gerekiyor. Suda yüzelim bari. Bu hayatım böyle onu bana.
Abi adamı peşime taktım. Eşyalarını aldım.
Arkadaşlar burada hemen proluğumuzu gösterip çıkalım.
One, two, three.
Hemen buradan da çıkalım. Oha arkadaşlar üstüme bastı çıktı Selman. Bitirdim arkadaşlar sonunda. Son. Buradan gidiyoruz.
Ben bir dakikada bitiririm burayı.
Aha bir şey buldum.
Bitti. İkinci değil. Bitti. Bitti.
Neye bitirdim? Arkadaşlar orada birisi bir şeyini bırakmış. Aa birisi benim şeyimi çaldı.
Ora.
Ayağımı.
İnşallah bırakmaz abi.
Ama kendi ayağım galiba. Arkadaşlar benim ayağımı çalmış tuvalet. Geri bıraktı.
Orada benim iki kolum var.
Tsunami geliyor.
İki kolumu alayım ben.
Arkadaşlar beni takip edip burada bir şeyler buldu. Var.
İki kolumu var.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar da görüşürüz.